Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ülkesinin NATO ile ilişkilerini değerlendirdi. Teşkilatın en güçlü ikinci ülkesi Türkiye ile müttefik olduklarını hatırlattı. Vaatlerden ziyade pratik adım yolunu seçtiklerini vurguladı.
NATO'nun en güçlü ordularından biriyle müttefiğiz. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, işgalden kurtarılan Şuşa'da düzenlenen Geçmişten Bugüne ve Geleceğe Büyük Avrasya Jeopolitiğinin Oluşumu konulu uluslararası konferansta soruları yanıtladı. Aliyev, NATO ile ilişkilere yönelik soru üzerine önce ittifakın Ukrayna ve Gürcistan'a geçmişte verdiği sözleri hatırlattı.
Ukraine and Georgia were denied by some leaders of some leading European countries from a membership action plan.
NATO 15 yıl önce Ukrayna ve Gürcistan'a NATO üyeliği sözü verdi, hafızamda. Bükreş'teki NATO zirvesine katıldım ve Ukrayna ve Gürcistan bazı önde gelen Avrupa ülkelerinin liderleri tarafından NATO üyeliği eylem planında kabul edilmedi.
Instead, it was announced that they would become a member.
Ancak bunun yerine üye olacakları açıklandı.
When?
Ne zaman bunu kimse söylemedi.
Nobody said. 15 years have passed.
15 yıl oldu. Onlar oldukları yerdeler.
So they are where they are.
Aliyev daha sonra da Türkiye ile müttefikliğe vurgu yaptı.
15 years have passed.
Askeri açıdan NATO'nun en yüksek potansiyele sahip ikinci ülkesiyle bir anlaşma imzaladık.
They are where they are. But we signed an agreement with the second NATO member state with respect to the potential of and this is serious.
Ve bu ciddi. Bu nedenle pratik sonuçlara dönüşmeyen ifadelerden ziyade her zaman pratik adımların yolunu seçtik.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'la son 20 yılda iki ülke ilişkilerini kardeşlikten müttefikliğe taşıdıklarını kaydeden Aliyev, bu yüksek ilişkiyi hiçbir şeyin değiştirmeyeceğini söyledi.
Therefore, we